İngiliz futbol takımları doğrudan grup aşamasına katılırken bizim takımlarımız niye katılamıyor? Bizim onlardan ne eksiğimiz var? Ee, var. Bayağı çok eksiğimiz var. Takımların Avrupa Ligi'nde hangi turdan başlayacağını ülke puanı belirler. Peki bu ülke puanı nasıl hesaplanır? Öncelikle ön elemelerden başlayalım. Bir takım ön elemelerde galibiyet aldığı zaman bir puan, beraberlik aldığı zaman ise yarım puan alır. Gruplar ve sonrasında ise aldığı her galibiyete iki puan, aldığı her beraberliğe ise bir puan alır. Şampiyonlar Ligi gruplarına katılan bir takım otomatik olarak dört puan alır. Eğer gruptan çıkarsa beş puan, gruptan çıktıktan sonra da atladığı her tur için bir puan alır. Lanet olsun ya, benim yine kafam karıştı diyen arkadaşlar için şöyle bir şey yapalım. Avrupa Ligi'ne ön elemelerden katılmış bir tane takımımız olsun. Bu takımımıza ön elemede aldığı iki galibiyeti için iki puan, gruplara kaldığı için dört puan, gruplarda dört galibiyet bir beraberliği için dokuz puan, gruptan çıktığı için beş puan, son on altı turunda elde ettiği iki galibiyeti için dört puan ve son on altı turunu geçtiği için bir puan